Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde iki bin on sekiz Kimya Dersi Öğretim Programı'nın genel çatısını konuşmaya çalışacağız. Ee, iki bin on sekiz programları iki bin on üç ve iki bin altıdan farklı olarak kendi içinde bazı yenilikler taşıyor. Mesela yetkinlikler çerçevesi, mesela değerlerimiz, bunları konuşacağız. Daha sonra da kimya programının kazanımlarına ve ünite yapısına değineceğiz. İlk önce şurada gördüğünüz gibi programda başlıkları söyledik. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı öğretim programları diye bir başlık atmış. Sonra öğretim programlarının amaçları, öğretim programlarının perspektifi, değerlerimiz, yetkinlikler, öğretim programının ölçme değerlendirme yaklaşımı diye. Şimdi bu başlıkları bir görelim. Ee, e, içine girelim başlıkları. Evet. Şimdi birinci başlığımız Milli Eğitim Pro- Bakanlığı öğretim programları iki bin on sekiz demiş. Burada neden programlara ihtiyaç duyulduğunu, neden yenilenmeye ihtiyaçlar duyulduğunu, e, teknolojideki gelişmelere vurgu yapmış. Daha sonrasında iki bin on sekiz kimya programının hem sarmal hem de e, bir kerede verilen kazanımlara yer verdiği ifade edilmiş. Tabii geçmişte de sarmal programlar, yeni program da sarmal. Fakat bu vurgu yenidir. E, eski programlarda hep sarmal olduğu söylenmişti. Burada sarmal artı bazen de tekrar etmeyen bir kere de biten konularda olduğunu söylemiştir. Arkasından Milli Eğitim programları bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nun ikinci maddesine dayandırılmıştır diye başlamıştır. Silsile olarak zaten öncesinde de öyleydi. Önceki programlarda da. Sonra sadece kimya için değil bütün program çatılarıyla ilgili işte ilkokuldan neler bekleniyor, ortaokuldan neler bekleniyor bunları anlatmış. Sonrasında bireysel gelişimi göz önünde bulundurun diyor. Zihinsel gelişimi göz önünde bulundurun. Özgüven, estetik, duyarlılık, sosyal becerileri önemseyin diyor öğretmenlere yönelik olarak. Bedensel gelişime dikkate alın diyor. Ortaokul ve lisede Türkiye yeterlilikler çerçevesinde vurgu yapın diyor. Şimdi size şu garip gelebilir. Ya lise programında niye bunu söylüyor? Ama bu bütün programlarda aynı, kimya programında da buna söyleyerek giriş yapıyor. Evet. Sonra öğretim programının perspektifi diyor. Burada iki yenilik var. Bir tanesi diğer programlarda olmayan değerler, diğer programlarda olmayan yetkinlikler var. Değerleri kök değerler diye ifade etmiş. Bunların neler olduğunu sayalım. Sorulabilir belki. Adalet, dostluk, dürüstlük, özdenetim, sabır, saygı, sevgi, sorumluluk, vatanseverlik ve yardımseverlik. Yetkinlikler, Türkiye yetkinlikler çerçevesi diye tanımlamış. Bunlar da bir, ana dilde iletişim, iki, yabancı dillerde iletişim, üç, matematiksel yetkinlik ve bilim teknolojide temel yetkinlikler, dört, dijital yetkinlik, beş, öğrenmeyi öğrenme, altı, sosyal ve vatandaşlıkla ilgili yetkinlikler, yedi, inisiyatif alma ve girişimcilik. Eskiden girişimcilik diye geçiyordu sadece beceri olarak. Şimdi inisiyatif alma ve girişimcilik diye geçiyor. sekiz, kültürel farkındalık ve ifade.
Sonrasında bir başka başlık, öğretim programlarının ölçme değerlendirme yaklaşımı diyor. Ölçme araçları çeşitli ve esnek olmalıdır diyor. Ölçme araçlarına genel bakışı program verir diyor. Ancak hazırlayıcı öğretmendir. Öğretmen ölçme araçlarını hazırlarken özgün ve yaratıcı olmalıdır. Statik aynı araçları kullanmamalıdır diyor. Ee, ölçme araçları hazırlanırken nelere dikkat edilmeli diye yedi maddeyle saymış. Bir, kazanımlara ve sınırlandırmalara dikkat edilmelidir diyor. İki, öğretmen ölçme aracı hazırlarken özgürdür ancak teknik ve akademik standartlara uymalıdır diyor. Üç, ölçme ve e, ölçme ve değerlendirme öğretim süreciyle, ölçme değerlendirme öğretim süreciyle kaynaştırılmalıdır diyor. İzleme ve süreç değerlendirme de önemsenmelidir. Ölçme araçları çeşitlendirilmelidir. Beş, çok odaklı ölçme ve değerlendirme esas alınmalıdır. Altı, öğrenci ve öğretmen değerlendirmede aktif olmalıdır. Yedi, süreç içinde değişim ölçümlerle izlenmelidir diyor. Sonrasında bireysel gelişim ve programlar diye bir başlığımız var. Burada gelişim psikolojisiyle ilgili vurgular var. Efendim, gelişimin evreleri izlenmelidir. Her öğrenci aynı değildir. Bireysel farklılıklara dikkat edilmelidir diyor. Bir de sonuç bölümü yazmış. Sonuç bölümünde diyor ki biz bu programı hazırlarken farklı ülke programlarından ve değişiklikleri inceledik diyor. Yurt içi ve dışı programlar üzerinde yapılan akademik çalışmaları taradık diyor. üç. Mevzuat, kalkınma planları, hükümet programlarını dikkate aldık, inceledik diyor. Milli Eğitim Programları ve Öğretim Materyalleri Daire Başkanlığı tarafından geliştirilen anketlerle öğretmen ve yöneticilere görüşleri, anketlerle görüşleri alınmıştır diyor. Ee, İllerden gelen zümre raporları incelenmiştir diyor. Branşlara yönelik elektronik ortamda anket derlenmiştir ve yapılmıştır diyor. Eğitim fakültelerinin branşlar ölçeğinde hazırladığı raporlar ve üniversitelerin görüşleri dikkate alınmıştır diyor. Bir de e, kimya öğretim programında, diğerleri de böyle aslında. E, iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında tüm sınıflarda uygulanacaktır diyor. iki bin on yedi on sekizde sadece dokuzuncu sınıfta, sonra kademeli geçiş yok, sonra hepsinde topyekün uygulanacak diyor. Şimdi daha sonrasında programın detaylarına bakacak olursak, öğretim programının temel felsefesi ve genel amaçları ifade ediliyor. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanuna dayandırılıyor. Sonrasında da genel amaçlar diye sadece dokuzuncu sınıf ya da sadece onuncu sınıf bir konu ile ilgili değil, dokuz, on, on bir, on ikinin tümüne yönelik amaçlar var. Şimdi bu amaçlar nelermiş bir bakalım. Kimya biliminin temel kavramları, ilkeleri, modelleri, teorileri ve yasaları hakkında bilgi sahibi olur diyor. İki, kimya biliminin ve insanlığın ortak mirası bilimsel bilginin gelişim sürecine ve doğasına, bilimsel bilginin, bilginin etik değerlerine saygılı olarak kullanır diyor. Şimdi bunları tek tek okumayacağız. Fakat e, biz siz göz atın. Bunları e, daha önceden böyle ezber olarak sormadılar. Fakat şunu sorabilirler.
Ee, genel amaçlar spesifik olarak bir sınıf düzeyine, bir üniteye bağlı değildir. dokuz, on, on bir, on ikinin tümünden beklenilen kimya dersinin genel amaçlarıdır. Bunu bilmek lazım. Devam edelim. <clears throat> Öğretim programında dikkat edilecek hususlar diyor. Bunları saymıştık. Bir programın genel çerçevesini göstermiş olduk. Devam edelim. Evet, gelelim ünite yapılandırılmasına. Şimdi dokuz, on, on bir, on iki kimya dersleri ünitelerinde neler var diye baktığımızda dokuzuncu sınıf birinci ünitemiz kimya bilimi diye geçiyor. İkinci ünitemiz atom ve periyodik sistem. Üçüncü ünitemiz kimyasal türler arası etkileşimler. Dördüncü ünitemiz maddenin halleri. Beşinci ünitemiz doğa ve kimya. Böyle beş üniteyle dokuzuncu sınıf bitiyor. Onuncu sınıf kimyanın temel kanunları ve kimyasal hesaplamalar. İkinci ünitemiz karışımlar. Üçüncü ünitemiz asitler, bazlar ve tuzlar. Dördüncü ünitemizde kimya her yerde. Evet, on birinci sınıf ünitelere bakalım. Birinci ünitemiz modern atom teorisi. <clears throat> Pardon. İkinci ünitemiz gazlar. Üçüncü ünite sıvı çözeltiler ve çözünürlük. Dördüncü ünitemiz kimyasal tepkimelerde enerji. Beşinci ünitemiz kimyasal tepkimelerde hız. Altıncı ünitemiz kimyasal tepkimelerde denge. Böylece on birinci sınıf bitiyor. on ikinci sınıf birinci ünitemiz kimya ve elektrik. İkinci ünitemiz karbon kimyasına giriş. Üçüncü ünitemiz organik e, bileşikler. Dördüncü ünitemiz enerji kaynakları ve bilimsel gelişmeler. Yine burada <clears throat> şu görsel de önemli. Daha önce kimyada sormadılar ama biyolojide e, işte bu kodların mesela diyelim ki dokuz bir bir falan diye gidiyor. E, dokuz e, diyelim ki e, sınıf düzeyi, ondan sonra ünite düzeyleri. Bunu da soru olarak sordular. Bunu da e, bir göz atmakta fayda var. Tabii şunu yanlış anlamayın. Kazanımın ne olduğunu kelime kelime ezber sormak değil. Bir kazanım ve kodu veriyor. O kodda mesela dokuz bir deyince bu ne anlama geliyor? Bu işte ünite sırası ya da kazanım sırası diye okuyabilmeyi araştırıyor. Gelelim e, sınıf düzeyinde e, hangi kazanımlar var? Ünitelerin alt başlıklarını inceleyelim. E, şimdi dokuzuncu sınıfın birinci ünitesi kimya bilimi. E, alt başlıkları e, simyadan kimyaya. <coughs> Daha sonrasında kimya disiplinleri ve kimyacıların çalışma alanları diye bir konumuz var. Sonra kimyanın sembolik dili. Arkasından kimya uygulamasındaki iş sağlığı ve güvenliği.
Ünitemiz bitiyor. Sonra atom ve periyodik sistem diye bir e, ünitemiz var. E, atom modelleri var. Arkasından atomun yapısı diye bir konumuz var. Periyodik sistem. Arkasından e, başka bir e, üniteye geçiyoruz. Kimyasal türler arası etkileşimler. Birinci alt başlığı kimyasal türler. Sonrasında kimyasal türler arası etkileşimlerin sınıflandırılması var. E, güçlü etkileşimler, daha sonrasında zayıf etkileşimler gelecek. Evet, zayıf etkileşimler dedik. Arkasından fiziksel ve kimyasal değişmeler. Sonra diğer ünitemiz maddenin halleri. Ee, bir alt başlığı maddenin fiziksel halleri. Ee, katılar diye bir alt başlığımız var. Sonra sıvılar diye bir alt başlığımız var. Arkasından gazlar diye bir alt başlığımız var. Sonra ünite değişiyor. Doğa ve kimya diye bir ünitemiz var. Bir alt başlığı su ve hayat. Sonra çevre kimyası diye bir alt başlığımız var. Böylece dokuzuncu sınıf bitiyor. Sonra onuncu sınıfa geliyoruz. onuncu sınıfta e, birinci ünitemiz kimyanın temel kavramları ve kimyasal hesaplamalar. E, bunun alt başlıkları kimyanın temel e, kanunları. Arkasından mol kavramı geliyor. Daha sonraki alt başlığımız kimyasal tepkimeler ve denklemler. Kimyasal tepkimeler ve hesaplamalar. Sonra karışımlar geliyor. Homojen ve heterojen karışımlar. Sonrasında ayırma ve saflaştırma teknikleri, yöntemleri var. Sonra ünite değişiyor. Asitler, bazlar, tuzlar. Bunun bir alt başlığı asitler ve bazlar. Sonrasında asitlerin ve bazların tepkimeleri. Sonrasında hayatımızda asitler ve bazlar diye bir alt başlık var. Sonra tuzlar diye bir alt başlığımız var ve ünite değişiyor. Kimya her yerde diye bir ünitemiz var. Buradaki ilk başlığımız, alt başlığımız yaygın günlük e, hayat kimyasalları. Sonrasında gıdalar ve onuncu sınıf bitiyor. Gelelim on birinci sınıfın ünitelerine. on birinci sınıfın birinci ünitesi modern atom teorisi. Modern, e, bunun alt başlıklarını sayıyorum. Atomun kuantum modeli. Tabii kuantum modelinden önce de tarihsel gelişiminden bahsediliyor. Sonra periyodik sistem ve elektron dizilimleri. Sonra periyodik özellikler. Sonraki alt başlığımız elementleri tanıyalım. Yükseltgeme, yükseltgenme e, basamakları var. Sonra ünite değişiyor. Gazlar. Gazların alt başlıkları, gazların özellikleri ve gaz yasaları. Sonrasında ideal gaz yasası. Ee, bir alt başlığımız sonra gazlarda kinetik teori. Gaz karışımları, gerçek gazlar. Sonra ünite değişiyor. Sıvı çözeltiler ve çözünürlük. Bu ünitenin bir alt başlığı çözücü çözünen etkileşimleri. Bir diğer başlık derişim birimleri.
Diğer bir başlık e, koligatif özellikler, çözünürlük, çözünürlüğün etki eden faktörler. Sonra ünite değişiyor. Kimyasal tepkimelerde enerji, tepkimelerde değişim, ısı de, özür dilerim, tepkimelerde ısı değişimi. Sonraki alt başlığımız e, oluşum e, entalpisi. Sonra bağ enerjileri, tepkime hızlarında toplanabilirliği, tep, e, tepkime ısılarının e, toplanabilirliği. Sonra ünitemiz değişiyor. Kimyasal tepkimelerde hız, bunun bir alt başlığı tepkime hızları. Sonra tepkime hızlarını etkileyen faktörler geliyor. E, altıncı ünitemiz kimyasal tepkimelerde denge. İlk alt başlığı kimyasal denge. Sonra dengeyi etkileyen faktörler ve sulu çözelti dengeleri. on birinci sınıf böyle bitiyor. on ikinci sınıfa geliyoruz. İlk ünitemiz kimya ve elektrik. Bir alt başlık indirgenme ve yükseltgenme tepkilerinde elektrik akımı. Sonra elektrotlar ve elektrokimyasal hücreler. Sonra elektrot potansiyelleri. Sonraki alt başlığımız kimyasallarda elektrik üretimi, elektroliz. Ee, sonrasında ünite değişiyor. Ee, karbon kimyasına giriş, anorganik ve organik bileşikler, basit formül ve e, molekül, molekül formülü. Sonrasında doğada karbon, Lewis formülleri geliyor sonra. Sonra hibritleşme ve molekül geometrileri geliyor. Ee, sonrasında ünite değişiyor. Organik bileşikler. Bunun bir alt başlığı hidrokarbonlar. Sonrasında fonksiyonel gruplar, aleller, eterler, pardon alkoller, eterler, ee, karbon bileşikleri sonrasında devam ediyor. Ünitemiz evet. Sonra enerji kaynakları ve bilimsel gelişmeler. Burada birinci alt başlığımız fosil yakıtlar. Sonra alternatif enerji kaynakları, sürdürülebilirlik, enerjinin sürdürülebilirliği. Devam edelim. Evet. Şimdi böylece on ikinci sınıf bitiyor. Şimdi arkadaşlar burada e, şunu çok önemsiyorum. Kimya Ö A B T'de ben derslerimi anlatırken mutlaka öğrenciler hocam işte kazanımları konuşmayacağız mı falan diyor. Şimdi kazanımlardan doğrudan soru sormuyorlar. Kazanımları ezbere bilmek üzerinden soru yok. Ama kazanımları vererek onlarda hangi etkinlikler kullanılır, hangi ölçme araçları kullanılır gibi kimya eğitimiyle ilgili sorular var. Ama yine de sormamalarına rağmen olası sorulabilirler diye ünite dökümlerini e, neler olduğunu yansıtmaya çalıştık. Bunları bir göz atmanızı e, tavsiye ederiz. Bugünkü dersimiz burada bitti.
Bir başka derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.